Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Helloneighbor oynuyoruz. Arkadaşlar, Helloneighbor çok zor. Hadi hadi. Hadi geç. Ya bıyıklı usta bekletme bizi. Bir açılmadı. Açıl. Açıl. Arkadaşlar, bir saat bekletiyor ha. Ben böyle oyuna başlayalım. Arkadaşlar, şimdi bir sürü oyuncu gelecek. Yanımızdan birisi şey alacak. Şey, bizi kaçıracak bir tanesi. Bakalım kim alacak. Burada da bir saat bekletecek. Geç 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 geç. Hadi basın X'e. Arkadaşlar, hiç kimse basmıyor. 15 saat bekletiyorlar. Hadi. <laughs> Arkadaşlar, bu bıyıklı usta niye şiş yapıyor? Kendi zaten konuşamıyor ki. Hadi hadi. Of. Heh. Başladı, komşu muyum? Yaratıcıyım ya, komşu muyum abi? Komşu neyle geçiliyordu? Abicikler, ben komşu değilim, bana vurmayın. Abi, daha oyuna yeni başladık. Aa, feneri elimden attım. Nasıl yapılıyordu? Ha. Yaktım ben bunu. Ha, yaktım. Aa, ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar, bay bay diyorum herkese. Küvet. Ben burada yıkanacağım. <laughs> Ve boş. Ya ben para istiyorum. Burası boş. Helloneighbor bu. Git. Sanki başka bir gelecek yer bulamadı. Bırak peşimi oğlum. Ya kim kapattı kapıyı? Ha. Aa. Helloneighbor kim? Kafasına atarım bunu. Hello Neighbor. Abi, sen Helloneighbor mısın? Burada kim var? Burada kimse yok.
Bunu kim koymuş buraya? Aç şunu. Ben hiç kimseye yardım etmeyeceğim arkadaşlar. Ya niye sandalye koyuyorsunuz? Koymayın. Kapılardan A. L, R1 hangisiydi ya? Yine küvete geldim. Bismillah. Kafana atarım. Evet. A. Ya düz atamıyorum ki. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Parlıyor. Televizyon. Arkadaşlarımın gözünü ben bunu ışık olarak kullanacağım. Abi gözüme girdi televizyon. Bakmıyorum televizyona. Niye burası bu kadar karanlık? Fener. Fener mi? Paraymış. Çok karanlık. Karanlıktan yerini gösteriyormuş. Abi bu ne? Ben nereden çıkacağım? Her merdivenin altına girmiştim. O şeyin yanına gideceğim. Kafana atarım. Kafana atarım. Bir daha gelme buraya. Arkadaşlar camı kıracağım. Bay bay. Aa. Ding. Kim var? Gizli bir yer. Yürü git. Ben neighbor. Arkadaşlar burası neresi? Oğlum ışığı yapma, gözüme geliyor. Ben burayı açmaya çalışacağım. Birazcık tırmanalım. Kafana tava ister misin? Bay bay. Taze tava. Araba. Salınacak, sallanacak. Sallanmak istiyorum. Sallanmıyormuş. Ne? Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Market arabası. Olmuyor. Çatıya çıkacağım. Çık. Arabanın üstüne çık. Çatıya çıkacağım. Ben çatıya çıkacağım. Hiç kimse çıkamaz. Ya. Ya of. Burada niye mezar var? Kimin mezarı bu? Hacı amcanın mı? Neyse. Açın kapıyı. Burada kim var? Oha. Helloneighbor abimizin odası orada. Ne? Burayı da açmıyorum. Dışarıda kaldım. Allah'ını seven bana yardım etsin. Islanıyorum.
Bak parkur yaparak bu bina, bu yerden kaçacağım. Oha, buradan çatının üstüne çıkmaya yer yapmışlar ya. Ya niye bunu görmedim? Neyse eve girdim sonunda. Oo, lazer var. Ben fake yemem. Burada da var. Aa ya. Abi burada kim var? Gözüm kör oldu. Aa, ay canım. Ay canım acıdı. Burada mıydı diğeri de? Diğeri orada. Bu kafesi kim koydu buraya? Bismillah. Aa, yoğurt buldum. Yoğurt mu? Ya üstünde logo gibi şeyler yazıyor. Merdiven mi? Ben niye saçma sapan şeyler yapıyorum? Şimdi Helloneighbor gelip bulacak beni. Burası neresi? Birisi bana ses versin. Bu ne? Işık mı? Tava. Çocuk, bir tane çocuk bulacağım. Ha çocuk gel. Gel sen Hello Neighbor'sın. Başıma bela oldun sen. Git bir daha gelme buraya. Kal orada. Gelenin kafasına yoğurt atacağım. Aa! Burada lazer var. Görmemişim. Yine yağmurlu havaya çıktık. Aa, buradan bir üst kata çıkılıyor. Çık çık çık. Çık. Arkadaşlar hayatımda daha önce böyle bir yer görmedim. Galiba uzaya çıktım. Arkadaşlar öldüreceğim. Aa, pencere var. Kitle. Bu da mı kitle? Aa, kendimi buraya hapsettim. Hapsetmemişim. Ya ben sıkıldım, birazcık yaramazlık yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar neredesiniz? Yaramazlık yapmayacağım. Aa, ben neredeyim? Ben neredeyim? Önümü göremiyorum. Bir de elimde hala yoğurt tutuyorum. Sinek önümden çıkıyor. Aa, bu ne? Wow. Ya bakayım. Hayır, bir tane anahtar bulamaz mısınız? Işık da çalışmıyor. Neighbor'ın evi de 95 metre uzun. Ben niye televizyon koymuşlar? Tava. Ben bu tavayı çok istiyorum. Şimdi yarıyor. Bir tane çocuk bulayım. Kafasını atacağım bir yoğurdu. Fazlalık oldu elime. Kapıyı açın. Kapıyı aç. Kapıyı niye kırıyor? Ya kapıyı açsana. Açmıyor. Kırdım ben bunu. Of. Kapıyı nereden açacağım?
Vay. Niye açılmıyor bu kapı? Ah, ah, git, git vurarım sana. Ha, tava, tava, tava. Tava işe yaramadı, öldü. Arkadaşlar öldürdü beni ya. Kim kaçırdı beni? Bakayım kim... Susturacağım seni, konuşma. Ha. Bay bay arkadaşlar.